Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli müminler, bugün sohbetimizde oruç ibadetinin bizlere kazandırdıklarından sabırlı davranmanın öneminden bahsetmek istiyoruz. Oruç ibadeti hakikaten komple insanı eğiten bir ibadettir. Başından sonuna kadar kişiyi her yönüyle kuşatan, çepeçevre saran bir ibadettir. Oruç ibadetinin insana kazandıracağı çok şeyler var. Bunlardan bir tanesi de sabırdır. Sabırlı davranmanın nasıl bir şey olduğunu biz oruç ibadetiyle daha iyi anlıyoruz. Bu konuda biz orucun davranış biçimlerimize yansıması açısından ölçülü davranmanın mahiyetini bizler oruç ibadetiyle görmüş oluyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oruç bir kalkandır şeklinde hadis-i şerifleriyle söze başlamak istiyorum. Kalkan ifadesi, yani savaşta savaşan eski zamanlar itibariyle düşünecek olursak kılıçla, okla savaşan insanların kullandığı bir korunma mekanizmasıdır, aletidir kalkan. Bugünkü anlamda zırh diye tabir edebiliriz. Bu şekilde koruma görevi üstlenen bir ibadettir kişiyi. Peygamber Efendimiz sözlerinin devamında şöyle buyuruyor. Biriniz oruç tuttuğu gün kötü söz söylemesin ve kavga etmesin. Şayet biri kendisine söver ya da sataşacak olursa ben oruçluyum desin. Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Oruçlunun rahatlayacağı iki tane sevinç anı vardır. Bunlardan birisi iftar ettiği zaman, diğeri de Allah'ın huzuruna çıktığında oruç ibadetinden elde etmiş olduğu mükafatlara kavuştuğu an.
Bu şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç ibadetini yerine getirmenin nefsi bir takım kötülüklere karşı, onun isteklerine karşı, nefsin isteklerine karşı oruç ibadetinin bir kalkan olduğunu, koruyucu özellik olduğunu gösteriyor. Nefsin istediği her şeyin yapılmaması noktasında oruç ibadeti bizlere çok büyük bir ders veriyor, örnek oluyor. Gerçekten de oruç ibadeti gerçek bir kalkandır, koruyucu özelliğe sahiptir. Şuurlu bir şekilde tutulduğunda kişiyi kötülüklerden korur, muhafaza eder. Oruç tutan kimsenin sadece midesi değil, aynı zamanda dili, eli, gönlü, bütün azaları oruçlu olmalıdır, oruç tutmalıdır. Adeta her türlü çirkinliklere karşı iftarı olmayan bir oruç halinde olmalı. Çünkü kötülüklerden uzak durmak her zaman daimi bir şekilde olması gerekiyor. Oruç bu şekilde uzun soluklu bir günahlardan uzak durma noktasında esaslı bir duruşa sahip olmamız lazım gerekirken burada anahtar fonksiyonu icra ediyor. Eğitimin gerçekten bu yönü önemli. Burada oruç ibadeti bizi bu tür etkilerden korumuş oluyor, muhafaza etmiş oluyor. Bu şekilde oruç tutan bir kimse hem günahlardan uzak dururken dilini güzel şeylerle, tesbihatlarla, öğütlerle, nasihatlerle dilinin iftarını bu şekilde yaptırmış oluyor. Dilini haramlardan koruyarak. Gönlünü de güzel duygularla beziyor. Elini hayır işlerinde kullanıyor. Parasını, malını, mülkünü, servetini, gözünü Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu güzelliklere bakarak, Rabbinin gücünü, kudretini, kuvvetini görerek değerlendirmeye çalışıyor. Bu şekildeki yaklaşımlarla işte bedenine bir yandan oruç tutururken bedeninin diğer azalarına da uzun vadede Rabbinin rızasına erecek şekilde bütün azalarına da oruç tutmuş oluyor. Gözlerini, ellerini, gönlünü, bütün azalarını oruç tutturarak, günahlardan uzak tutarak orucu komple bir şekilde sevaba dönüştürmüş oluyor. Değerli kardeşlerim, bunları orucun bu fonksiyonunu yani insana koruyucu özellikle fayda sağladığını, oruç ibadetinden bunların kazanılabileceğini anlatmak, bunları dile getirmek lazım. Çünkü insanlar hakikaten son zamanlarda özellikle birbirleriyle iyi geçinme yerine adeta birbirlerini yeme yarışına girmişler. En ufak basit sebepleri kavga sebebi görüp adeta birbirlerine canhıraş bir şekilde saldıracak noktalara gelmektedirler. Halbuki bunların bu hale gelmesine sebep çok da basit sebeplerdir. Nice basit sebeplerden dolayı masum insanlar hayatlarını kaybediyorlar. Kanlar akıyor, nice aileler darmadağınık oluyor, dostluklar bozuluyor. Bunların hiçbirisi olmaması lazım. Bu gibi hiçbir değeri olmayan sözlerin, davranışların etkisinin olmaması için oruç gibi bir ibadetin bizlere sağlayacağı faydayı burada dile getirmek bize gerçekten fayda sağlayacaktır. Toplumumuzun belki bu ibadetten çıkartacağı dersler olacaktır. Ve böylece kurtuluş kapılarını sabırlı hareket edip şeytanın ve nefsin şerrine maruz kalmadan kurtuluş kapılarını açabilmenin yollarını sağlamış olacağız. Evet, burada oruçlu kimse kavga ile, anlamsız sözlerle uğraşmaması lazım. Bu gibi davranışlara kendisini kapatması lazım ve her türlü duygu, kötü duygu ve düşünceleri kendi dünyasından çıkartması lazım. Diğer bir ifadeyle Allah-u Teala'nın rızasının olmadığı her türlü eyleme karşı kendisini bu tür davranışlardan uzak tutması lazım. Allah'ın rızasının olduğu amelleri işlemeli, rızasının olmadığı hususlardan da sakınması gerekir. Nasıl ki bir insan sofrasına gayrimeşru yiyecekleri, içecekleri alması sakıncalı ise aynı şekilde yaşamına, dünyasına, gönlüne meşru olmayan davranışları, eylemleri de yerleştirmemesi gerekir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz şeriflerde sabır aydınlıktır buyuruyorlar. Ve atalarımız da bu konuda sabrın sonu selamettir gibi güzel bir atasözümüzde buna benzer bir ifadede bulunmuşlar. Bunun benzeri çok atasözümüz var aslında sabırla alakalı. Ham meyvelerin dahi olgunlaşması sabırladır. Sabırla beklediğinizde o meyveleri yiyebilirsiniz. Sabrın sonunda istediğiniz neticelere ulaşabilirsiniz. İslam'da övülen ve tavsiye edilen sabır değerli kardeşlerim, hem iman hem de salih amelle birlikte hak olan, hayırlı olan yolda sebat göstermektir. Bu sabırın içerisinde hem şecaat vardır, hem sadakat vardır, hem de mertlik vardır. Yani sabır dediğimiz zaman miskinlik değil. Her türlü kötülüğe karşı kötülüğe katlanmak, zillet bir şekilde boyun eğmek değildir. Pisliğe yuvarlanıp o pisliğin içerisinde öylece kala kalmak değil, tam tersine bir çırpınış içerisinde. O pislikten kurtulmak için çaba gayret göstermektir. Şerre rıza göstermek asla sabır değildir. Burada tam tersine o içinde bulunduğumuz kötülükten kurtulmak için çabadır, gayrettir, mücadeledir. Düşmanların saldırılarına karşı, Allah'tan gelen herhangi bir musibetten kurtulmaya karşı insanın sabır içerisinde çalışarak, cehd ederek, gayret ederek kurtuluşunu sağlamak üzere her türlü gayretini ortaya koyması lazım. İslam'da övülen ve tavsiye edilen sabrın içerisinde dinamizm vardır değerli kardeşlerim. Bir hareket vardır, direnç vardır, mücadele vardır. Bu şekilde olduğu takdirde en çetin imtihanlardan başarıyla çıkılır. Eğer bunların içerisinde bu saydığımız unsurlar yoksa bu İslam'ın çerçevesini çizmiş olduğu sabır değildir. İnsanın başına öyle musibetler gelir ki bu durumdan asla çıkamam zanneder. Bir daha kurtuluşum yok, bittim, tükendim gibi bir duruma düşer. Halbuki burada kişi öncelikli olarak Allah'a dayanması, güvenmesi lazım. Ve bu inanç, güvenç içerisinde çaba ve gayretini asla bir tarafa itmeden bütün çabasıyla o sıkıntıdan, musibetten, kurtuluş içerisinde kurtulmanın yollarını göstermesi gerekir. Böylece bir bakmışsınız ki o onca altından kalkılamayacak durumda olan sıkıntıların bertaraf olduğunu göreceksiniz. İşte bu gibi davranış biçimlerini biz İslam'ın özünde özellikle oruç ibadetinde görüyoruz. Oruç ibadeti bize komple bir mücadeleyi baştan öğretiyor. Ta ibadet aşamasından itibaren Ramazan'ın birinci gününden sonuncu gününe kadar bu ibadeti yapma gayreti içerisinde olduğumuzda özellikle sabahtan akşama kadar her gün adeta bir gün değil, iki gün değil, üç gün değil, eğer ki vücut da böyle bir oruç ibadetine alışkanlık kesbetmediyse devamlı bir şekilde oruç ibadetini yerine getirmek bir sabır gerektiriyor. Çünkü gün boyunca kişi hem açlığa hem susuzluğa maruz kalırken aynı zamanda burada kendisini de günahlardan uzak tutmanın yollarına bakıyor. Bu şekilde uzak tutmadığı takdirde, yani bir yandan günah işler, bir yandan hatalara devam ederse, dilini gıybetten, dedikodudan korumazsa, gözlerini haramdan sakınmazsa ve buna benzer harama dair işleri yapacak olursa, bu kişinin tutmuş olduğu oruçtan bir mükafat elde etmesi söz konusu değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kişinin eline geçecek olan hiçbir şey yoktur. Sabahtan akşama kadar Allah Teala'nın onun aç kalmasına ihtiyacı yoktur buyuruyor. Öyleyse burada kişi bir kere yapması gereken musibetlere karşı davranışlarında tahammüllü olabilmesi için Allah'tan yardım dilemeli ve sabır eğitiminde Allah'ın kendisine yardımcı olabilmesi için hem kendisi gayret edecek hem de Allah'ın yardımını talep edecek. Evet, burada aslında musibetlerin en ağırı, en beteri, en sıkıntılısı bir insanın günaha düçar olması, günaha düşmüş olması, büyük günahların içerisinde yuvarlanıyor olması, bu günahlardan kurtulmak için de herhangi bir gayret göstermemesi. Bu daha büyük bir musibettir bir insan için. İşte bir insan günaha dalar da bu musibetten kurtuluş için direnç göstermezse bu yanlış bir şeydir. Tam tersine burada kişi bu düştüğü hatadan kurtulmanın yollarını aramalı. Bu konuda çaba ve gayret göstermeli ve aynı zamanda Allah-u Teala'nın da yardımını istemeli. Allah'ım benim içinde bulunduğum günahtan, hatadan arınmam konusunda bana yardımcı olmanı istiyor. Ben bu noktada tek başıma kusurlardan, günahlardan arınma hususunda senin yardımın olmaksızın bundan kurtuluşumun mümkün olamayacağını görüyorum gibi yaklaşım içerisinde olup bundan kurtulmak için gayret göstermesi lazım. Değerli kardeşlerim, insanın hem şeytanın etkisi hem de nefsin etkisiyle harama, günaha dalması kolay olur. Çünkü büyükler de öyle söylemişlerdir. Yani bu konuda haram tatlıdır. Ancak onun da içinde zehir vardır. Bir kimse haramın o tatlılığına, göz alıcılığına aldanıp da o harama düşerse o zehiri içmiş olur, zehiri tatmış olur. Ama gelecekte o haramın kendisinin başına açacağı işin, tehlikenin boyutundan haberdar olursa bu durumda sabreder ve kurtulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennem şehvetlerle perdelenmiştir buyuruyorlar. Bu şehvetlerle perdelenmiş olan cehenneme düşmemek için nefsin arzu ve isteklerine boyun eğmemek gerekir. Masiyetlere düşmeme noktasında nasıl ki sabır gerekiyorsa aynı zamanda kurtulmak için de aynı sabrı göstermeliyiz. Kurtulamıyorum, kurtuluşum yok deyip kendinden ümidi kesmemek gerekir. Ümidi devamlı üzerinde taşıyıp kurtuluş için çaba gayret göstermesi gerekir. Kişinin önce tevbe etmeye niyetli olması ve bu tevbesinde de sebat göstermesi, kararlılık göstermesi onun kurtuluşu için en önemli faktörlerdendir. Değerli kardeşler, bir de sabırın normal taat, ibadet ve taatler yerine getirilmekte de gerekli olduğunu burada ifade etmek istiyoruz. Yani kulluk vazifesini ifa ederken de sabra ihtiyacımız vardır. Güzel amelleri işlerken bir takım zorluklarla karşılaşırız. Engellerle, meşakkatlerle, zorluklarla, külfetlerle karşılaştığımızda bunlara katlanmak, Allah yolunda mücadele etmek, iyiliği emredip kötülükten sakındırma noktasında sabırla hareket etmek de vazifemizdir. Sabrettiğimizde mutlaka başarı bizlerle gelecektir. Sabrın sonunda mutlaka güzel sonuçlara ulaşacağız. Sabredenler kolay kolay kaybetmezler. Zaferlerin mutlaka sabırla gerçekleştiğini unutmamamız gerekiyor. Sabredenler yaptıklarının karşılığını en güzel bir şekilde elde edecekler, nail olacaklar. Sabır büyük bir hazinedir. Allah onu isteyene verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse sabretmek isterse Allah ona sabır verir. Hiçbir kimseye sabırdan daha hayırlı ve daha kapsamlı bir ihsanda da bulunulmamıştır buyuruyorlar. Evet, şu hiçbir zaman unutulmamalı ki değerli kardeşlerim, sabredenlere mükafatları hesapsız bir şekilde ödenir ve Allah sabredenlerle beraberdir. Oruçlu bir kimse sabrın bir mücadele olduğunu, mücadeleden ibaret olduğunu en etkin bir şekilde öğrenmiş olur oruç tutmakla. Hayat zaten bir mücadeledir, mücadele sürecidir. Sabır da bu mücadelenin en önemli direnç kaynağıdır. Zaten sabrı direnmek, direnç göstermek, mukavemette bulunmak, kararlılık göstermek anlamında değerlendirmemiz lazım, anlamamız lazım. Evet, özetleyecek olursak değerli kardeşlerim, sabrı bizler musibetlere karşı, gayrimeşru isteklere karşı, bir de meşru olan çalışma ve taatleri yerine getirme aşamasında, üç aşamada sabırlı davranmamızın bize getirileri olduğunu, mükafatları olduğunu burada ifade etmek istiyoruz. Özetlediğimizde musibetler karşısında bir insan sabırlı olmadığı takdirde bundan kaybedenler tarafında olacaklardır. Ayette de Allah-u Teala ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel envali vel enfusi ve semerat. Burada biz sizlerden canlardan, mallardan, nefislerden bir takım eksiltmelerde bulunarak, noksanlaştırmalar yaparak, aranızdan bunları alarak deneriz, imtihan ederiz buyuruyor. Bu çerçevede baktığımız zaman elimizden giden bir takım imkanların, nimetlerin kaybedilmesi durumunda Bize düşen sabırlı davranmaktır. Musibetlere karşı, gelen musibetlere karşı. Aynı zamanda az önce de ifade ettiğimiz üzere gayrimeşru isteklere karşı direnç göstermeliyiz. Nefsimiz bize meşru olmayan istekleri güzel gösterir. Hoşumuza gider, yapmak isteriz ama sonunda akıbet itibariyle sonunda kaybedenlerden olacağımız aşikar olduğu için bu gibi davranışlardan da uzak durmalıyız ve meşru olan çalışmalarımızı, ibadet ve taatlarımızı yapma noktasında da kararlılık göstermeliyiz. Namazlarımızı kılma konusunda sebatkar olmalıyız. Oruçlarımızı tutma konusunda kararlı olmalıyız. Allah emridir, yerine getirilmeli düşüncesiyle hareket etmeliyiz. Zorluklardan asla yılgınlık göstermemeliyiz. Hayır hasenat çalışmalarımızda engel olmak isteyenlere karşı engellerin aşılması, bertaraf edilmesi konusunda mücadele edilmeli, yılgınlık gösterilmemesi lazım. Ve bizim hayırlı olan, güzel olan işlerimizin yapılmasında bu şekildeki göstereceğimiz kararlılıklar bizi mücadelemizde başarıya götürecektir. Gösterdiğimiz mukavemet, gösterdiğimiz güç gösterisi, dayanıklılık, sabır bizi başarıya götürecektir. Kazançlı çıkmamıza, mükafat elde etmemize, hem dünyada hem ahirette kazançlı çıkmamıza vesile olacaktır. Burada bizim en önemli desteğimiz yine Allah Teala'dır. Allah Teala'ya inancımızdır ve onun bize göstermiş olduğu yoldur. O yolda hareket ettiğimiz takdirde bütün kötülüklerden uzak, Allah'ın yolunda istikamet üzere yaşamayı sağlayabilmiş oluruz. Oruç ibadetinin de bizlere sağladığı bu faydadan istifade etmiş oluruz.